Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun, aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun konusu bir ön satış platformu. Bu ön satış platformunu hemen sizlere tanıtmaya başlayalım. Projemizin ismi SolRazr. SolRazr bir launchpad platformu. SolRazr Coin'in şu anda dolaşımdaki adedi çok az. Çok az olduğundan dolayı 2,5 dolarlardan 3,5 dolarlara kadar geldi. Son bir hafta içerisinde 3 dolarlardan 3,5 dolarlara kadar geldi. Son 3 aylık dilime baktığımızda da 2,5 dolarlardan bu şekilde yatay hareket ettiğini görebiliriz. Yani 3 dolarlardan alınabilecek bir coin. 2.99'dan 500 tane aldık ve SolR'mizi stake ettik. Bunları da size göstereceğim. Şimdi SolR'nin marketlerine baktığımız zaman KuCoin'de, Gate.io'da, Raydium'da olduğunu görebiliyoruz. SolR'yi nasıl kullanacağız? Tabii ki onlara da değineceğim. Şimdi hemen SolR'nin sitesine gelelim. SolR'nin sitesinde ilk başta bizi böyle bir sayfa karşılıyor. Burada IDO'larımız mevcut. Hashtag IDO'su yapıldı ve ilk gelen ilk alır havuzu da açıldı. Racefi'de de aynı şekilde IDO kayıtları hazırlandı. IDO'ya biz kaydımızı olduk. X hashtag'e de kayıt olmuştuk ama X hashtag'ten alım yapamamıştık. Racefi'ye kayıt olduk. Daha sonrasında buradaki IDO'lara da kayıt olacağız tabii ki. KYC yapmamız gerekiyor. KYC satışın öncesinde KYC yapıyoruz. Tekrardan bizim KYC'mizi isteyecek mi her satışta onu bilmiyorum. Çünkü SolR'nin kitapçığında her KYC satıştan sonra silinir yazıyordu. Tekrar tekrar KYC yapmasını isteyecek mi bilmiyorum. Belki projeler için tekrar tekrar KYC yaptırabilir. Sistemleri görebiliyoruz. Yani katmanları. 100 tane stake edebiliyoruz. Minimum maksimum 50.000 tane stake edebiliyoruz. %50.000 arasındaki farklara da geleceğim. Şimdi ilk başta sitemize bakmaya devam edelim. Burada SolRazr'ın dApp'leri için yaptığı bir planlama, programlama aracı da var. Tabii ki bu dApp'ler de proje sahiplerinin işine yarayacaktır. Burada yol haritasını görebiliriz. 2022'nin başında Cross Chain Pools diyor, yani farklı ağlardan da buraya katılabileceğiz. Takımlarını ve danışmanlarını görebiliyoruz. Şimdi Stake solr diyorum. SolR'nin stake sayfası açılıyor. Burada gördüğünüz gibi havuz ağırlığı şu anda 100 solr stake edenin 0. Neden öyle? Bunları anlatacağım. 500 stake edersen %14'lük bir havuz ağırlığın var. Bunların toplamı zaten 100'e geliyor. %100 oluyor. Şimdi 100 stake edenler minimum 100 stake yapmış olacaklar ve 100 stake'in sonrasında hiçbir şekilde almama gibi bir şansınız da var. Yani ben stake'imi yaptım ama alamadım. Tabii ki 500 stake yapanlar da alamama gibi şansı var. Biz mesela 500 tane solr stake ettik ama biz de alamadık. Çünkü buradaki ticket'lar önemli oluyor ve ticket sayısını azalttığınız zaman sizin kilitleme süreniz azalıyor. Mesela 500 tane solr stake ettiniz. 14 Aralık'ta bunlar açılacak ama ticket'ım artsın diyorsanız bunlar 25 Ocak'a kadar kalıyor. 2 haftalık bir süre belirlemişler. Buradaki minimum katmanı anlatmak istiyorum. Minimum katmanda bir satış olduktan sonra elde kalan coinler olacak. Mesela 100.000 dolarlık satış yapıyorlar. 100.000 dolarlık satışın 80.000 dolarını tamamladılar ve geri kalan 20.000 dolar alınmadı. Mesela ben buradan hak kazandım ama almadım. Ne olacak? O zaman buradaki katmana gidecek. Buradaki katmanda 20.000 dolarlar bölüşecek ve buradaki katmandaki kişiler alabilecek. Bu şekilde olacak. Yani alamama şansınız da var ama minimum şekilde alma şansınız da olabiliyor. Şimdi Connect Wallet diyorum. Bakın Solid Wallet ve Phantom Wallet destekliyor. Şimdi Phantom Wallet'ıma giriyorum. Aşağıya iniyorum. Benim stake'im 500 solr. 2 Ocak'ta açılacakmış benim stake'im. 8 tane de ticket'ım var. Bunları nasıl yapacağız? Tabii ki onları da göstereceğim. Solr'nin kendi sitesinde zaten bunlar gösteriliyor. İlk başta stake etmemiz gerekiyor vesaire. Sonra bu projenin whitelist'i open yazacak. Whitelist açık yazacak. Burada gördüğünüz gibi 55 dakika sonra çekilişler başlayacakmış. Şimdi biz zaten katıldığımız için çekilişi beklemek zorundayız ve KYC'yi de yapmak zorundayız. Burada projenin hakkında bilgiler vesaire veriliyor. IDO detayları da veriliyor ve burada iki tane havuz açılıyor. Birinci havuzumuz bizim stake yapanların havuzu. İkinci havuz ise 50.000 dolarlık bir havuz oluyor ve orada herkes alabiliyor. Sadece ellerinde 3 veya 5 tane solr olması gerek. 3 veya 5 tane Solr'niz varsa, tam olarak miktarını hatırlamıyorum. 5 tane Solr'niz olsun. Zaten bizim de 5 tane olduğunu görebilirsiniz. 5 tane Solr'niz olsun. 5 tane solr ile buraya da katılıyorsunuz ama ilk gelen ilk alır prensibiyle çalışıyor 50.000 dolarlık community havuzu. O yüzden hızlı olmanız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayınız ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.